Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan harika karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Demet Özdemir'in birbirinden güzel yepyeni fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Demet Özdemir bahçede çok güzel Oğuzhan Koç'la sevgilisiyle çok güzel fotoğraflar paylaştı ve orada arkadaşı Rutkay Öziş de var idi. Sizler için de en yeni karelerini paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Demet Özdemir'in yepyeni projeleri olacak çok yakında. Herkes merakla bekliyor bu yeni projeleri. Ben de sizler için yepyeni kareler sunacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Demet Özdemir'in en son görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Ve nereye gittiğini, yeni projesinde nelerden bahsettiğini sizlerle paylaşacağım. Takipte kalırsanız sizler de Demet Özdemir'in yaptığı işlerden haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.